Sevgili dostlar, kıymetli misafirler, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım afiyettesinizdir arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir seriye başlıyoruz. Bundan sonra her cuma ya da her perşembe, buna siz karar verin. Bunu tek başıma karar vermek istemiyorum. Her cuma ya da her perşembe vizyona çıkacak filmleri önceden size haber vereceğim arkadaşlar. Bu sayede de cumartesi gününüzü, pazar gününüzü, hafta sonlarınızı çok güzel geçirebileceğiniz filmlere gidebilirsiniz arkadaşlar. Filmlerin sadece başlıklarını ve minicik konularından bahsedeceğim size. Çok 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 uzun videolar çekmeyeceğim bu yüzden arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz ki her pazar düzenli olarak en iyi o günkü o haftaki vizyon filmini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Hadi gelin bir bakalım. Çünkü on sekiz Şubat neredeyse Türklerin vizyon tarihi diyebiliriz arkadaşlar. Neredeyse bütün hepsi Türk filmi arkadaşlar. Şimdi önce yabancı filmlere bakalım. Daha sonrasındaki çıkan Türk filmlerine bakalım arkadaşlar. Birinci sırada altı numaralı kompartıman var arkadaşlar. Yabancı bir dram aşk filmi arkadaşlar. İki yabancının bir kompartımanda buluşmaları ve farklı farklı konuları temel alan bir film arkadaşlar. Laura ve Murmas adında iki gencin başından geçen enteresan bir aşk hikayesini anlatıyor arkadaşlar. İkinci sırada Ölümcül Snowboard var arkadaşlar. Snowboard yaparken yasak bir bölgeye girmeleriyle hayatları alt üst olan Mia ve Max'ın hikayesini konu ediniyor. Üçüncü sıraya gelecek olursak bu haftaki son yabancı vizyon filmimiz olan Şeytanın İnini konuşacağız arkadaşlar. Birazcık korku filmi tarzında bir film arkadaşlar. Birazcık da korku filmi ama işte. Doğaüstü unsurların tetiklendiğinden şüphelenen bir cinayetin etrafında gelişen olayları konu alıyor arkadaşlar. Ve gelelim bu hafta en çok konuşacağımız Türk filmlerine arkadaşlar. Bir film var ki hele ki en büyük korku filmi olabilir arkadaşlar bu yıl vizyona çıkacak olan. Mahlükat filminden bahsediyorum arkadaşlar. Alper Mescid'in yönetmenliğini üstlendiği Mardin'de yaşanmış gerçek bir korku vakasını konu ediniyor arkadaşlar. Bu film için Alper Mescid'in pandemi bunalımında Mardin'de yazıp çektiğim bugüne kadarki bana anlatılan en ürkütücü olay dediğini biliyoruz arkadaşlar. Bu yüzden de Mahlükat filmi ciddi anlamda ses getirecek bir korku filmi olabilir arkadaşlar. Korku filmi seviyorsanız bu hafta çok güzel bir sizin için korku filmi çıkıyor. Daha sonrasında çocuklarımız için çok çok güzel bir animasyon filmi geliyor arkadaşlar. Samsam geliyor. Samsam süper güçleri dışında her şey olan süper kahraman olan Samsam'ın hikayesini anlatıyor arkadaşlar. Daha sonrasında birazcık da eğlenelim diyoruz arkadaşlar. Hollywood'lu Türk geliyor arkadaşlar. Film ön yargılardan kurtulmak için çok sevdiği oyunculukla kariyer atlamak için yalan söyleyen, ben İtalyanım diyen Alper'in hikayesini anlatıyor arkadaşlar. Alper'in başından garip garip olaylar geçiyor. Sonraki filmimiz arkadaşlar Soygun Oyunu Büyük Vurgun. Soygun Oyunu Büyük Vurgun başarısız geçen iş hayatlarından sonra önlerine düşen soygun fırsatını değerlendirmek isteyen bir grup arkadaşın hikayesini anlatıyor bizlere arkadaşlar. Ve son olarak başrollerinde Aykut Elmas ve Halil İbrahim Göker'in olduğu arkadaşlar. Eğlenceli video içerikleri hazırlayan arkadaşların aslında kendi hikayelerini bir nebze anlattıkları bir komedi filmi arkadaşlar. Ben bu hafta muhtemelen Olmadı Kaçarız'ı izleyeceğim. Bilginiz olsun. Bu hafta vizyona çıkacak filmler böyle arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve çanı açmayı unutmayın. Bir sonraki haftaya çıkacak vizyon filmlerinde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.